Selam sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'a devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, geçen sefer bazı şeyler basmıştık ve ben bu bazı şeyleri bitirdim ve birazcık daha geliştirme yaptım ve belediye binasını bu videomuzda basacağız. Ve tabi ikinci bir değer konumuz ise şurada gördüğünüz gibi 498 elmasımız var. Şimdi 498 tane elmasımız var abi. Şurada görevleri tamamladım ben. Aldım abi. Şurada. Bir de aşağılarda da vardı. Şurada bir 10 tane daha var. 10 tane daha var. 10 tane daha var. Toplamda 538 elmasımız oldu abi. Şimdi arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Ordumuzu kontrol edelim. Şurada bazı şeyler eksikmiş galiba. Şurada bir etkinlik vardı sanırım. Onu tamamlayacağım. Bir gün 23 saat, 13 saat kalmış. Ben bunları bugün bitireceğim. Bitirmeye çalışacağım daha doğrusu. Bir tane daha da alabilsek aslında. 3 tane de olması gerektiği yazıyor, tamam. Şimdi buradan kaç tane de var? Bir tane. Şimdi önce ordumuzu bir düzenleyelim abi. Şunları şöyle öne aldım. Ya da bunlar böyle olsun. Klan kalemde balon var. Hemen bir saldırıya geçelim. Evet bakalım. Hadi bekliyoruz. Şöyle bir 90 binlik, 100 binlik bir köy çıkarsa çok güzel olacak. Evet, bekliyoruz, hala rakip aramaya devam ediyoruz. Şöyle arkadan müzik açayım ben. Şu köy güzel mi? Değil. Bakalım bakalım bakalım. 38.000 38.000 diyorum. Alalım. Alırız. Şurada çift katmanlı duvar var. Balonları şuradan bırakırsak oraya giderler hemen. Şimdi öncelikle bir tane okçu şöyle bıraktım. Klan kalesinde bir şey yokmuş. Şimdi bence balonları şurada havanı yıkmak için kullanalım. Bıraktım onları. Havanı yıksınlar hemen. Bıraktım ben hemen bütün barbarlarımı. İşlemek için saldırdım zaten. Balonlar değil de.
Bıraktım hemen hepsini. Bu arada balonlar köyü işledi zaten hemen. 3 dediler hemen orayı. Tamam. %63'ü gördük hemen. Belediye binasında yıktık. Etrafta bir şey varmış. Bayağı bir şey varmış. Keşke etrafa baksaydım. Bu arada kolay bir köy oldu zaten. Çok kolaydı. Hemen işledik. Barbarlar buraya aşağı doğru gidiyor. Bunu orayı yıkarken siz yıkar mısınız burayı? Yıktılar. İkiye bölündüler. Tamam. Sonra şurada burada uçacaklar zaten. 18 kupa aldık. %90'dayız hala. Bu savaşı bitirip direkt 3. inşaatçıyı alacağım. Beklemenin bir anlamı yok yani. Burayı da 97 oldu. Kupa kasılmıyor. Hemen bekliyoruz şurada. Yüzde hemen yıktılar orayı. Tamam, eve döndük. 1300'de bonus aldık. Eve döndük. Buradaki ganimetleri alalım. Bu arada bunların 12 dakikası var. Elmasla bitiririm ben bunları. Öncelikle dükkana geliyoruz. Şurada kaynaklar var ya. 500 elmas diyor. Şuraya hemen bir ekran görüntüsü alalım. Aldım bir tane. Bunu küçük resim olarak kullanacağım. Aldık ekran görüntüsünü. Tamam. Hemen tamam dedim. Ve üçüncü inşaatçımız oldu. Şimdi isterseniz ordumuzu basalım. 3 tane dev. 3 tane dev. Geri kalan da okçu barbar basacağız. 40, 45 tane olsun. Şunları da bastım. Tamam. Aslında okçu biraz az oldu. Biraz da okçu olsun. Savunmamızı geliştir. Klan kalesinden bir şey falan. Bakalım. İsteğimizi atalım. Gelecek mi ama acaba? Bu arada orada küfür etmiş sanırım. Kusura bakmayın. İngilizce yazıyor ama. 25.000 diyor. Eşleşme buldum hemen. 25.000 dedi. Bir savaşa daha geçip binayı basıp Devam ediyoruz. Burada 30.000 30.000 varmış. Saldıralım mı şuraya? Şuradan devleri önden bırakıp arkalarına okçu barbarları yağdırırsam güzel olur. Helal olur. Şuradan önce şuraya bakalım. Şurada bir şey yokmuş. Hemen devlerimi bıraktım. Yıksınlar orayı hemen. Yıktılar orayı. Hemen bıraktım. Umarım yıkarlar hemen. Şurada etraf. Bu arada o barbarlarımızın anası ağladı şurada. Umarım alabiliriz. Daha bir sürü barbarımız var zaten. Savunmalar vurmaya devam ediyor. Alabilir miyiz acaba? Alamayacağız diye korktum. Az bir şey. Yıktılar topu. Belediye binasına vurmaya devam ediyorlar. Alamayacağız büyük ihtimal. Az bir şey daha %49 oldu. %50. 50. 50'yi görür müyüz? Gördük. Tamam. 152 oldu. Ganimet alamadık. Sağlık olsun. Yıldız bonusumuz da zaten az biraz ganimet vardı. Hemen onları da alsak yıktı. Tamam. Tamam. 156 aldık. Küçüksedi köy az bir şey. Küçümsedi köy az bir şey. O yüzden oldu. Bu arada büyü ne gelmiş bakalım. Bir tane büyücü, iki tane balon, bir tane okçu gelmiş. Burada klan savaşımızda savaşlar oluyor. Klan savaşlarını pek göstermeyi düşünmüyorum. Bu arada birliklerimiz geldi hemen. Şuraya bakalım hele bir. Şurada 2-2-1-1 olmuş. Tamam. <clears throat> Şimdi burada şunları toplayalım. Topladım hepsini. Şunları elmasla bitireyim ben. Yükselsinler hemen. Beklemeyelim biz. 3 tane elmas, 6 elmas bir şey değil zaten. Şimdi şurada iksirimiz var. İksirimizle ne basacağız? Şu balonu bastık. Bastık balonu. Tamam. Şimdi başka ne var? Bakıyoruz, şurada bir tane belediye binası var. Belediye binasını basayım. Öncelikle diğer şeyleri basacağım abi. Şurada bir tane okçu kulesi var. Okçu kulesi mi? Bu mu?
İsterseniz ben şimdiden okçu kulesini basayım. Video dışında ben ordu kampında basarım. Yarın da video gelir. Evet, şimdi iki tane inşaatçımız kaldı. Bir inşaatçıyla şunu basmayı düşünüyorum. Ya da bu da olabilir. Aslında ordu kamp top en sona kalsın. Şimdi şu 12 saat diyor. Bakalım bir tane büyücü kulesi gelecekmiş. Bir tane büyü fabrikası, hava savunması, ordu kampı gelecekmiş. Bir tane top, bir tane okçu kulesi, 25 tane duvar, 2 tane bomba. Şimdi ekran görüntüsü alayım. Belki bunu da küçük resim yaparım. Bakalım. Aldı. Tamam. Şimdi bastım abi. Hayırlı ve de uğurlu olsun. Belediye binası 5'e geçmiş bulduk. Şimdi şurada top var. Bir de ordu kampı var. Hangisi? Aslında bir dakika müzik açayım arkadan. Tamam, açtım onu da. Şimdi hemen aslında şunu fullleyebiliriz. Şunu da fullleyebilirdik. Yeni gelen şeylerde ordu kışta olmadığı için bunu yükseltmeye pek ihtiyacım olmadı. Şimdi 225.000 iksirimiz var. Bunu ne yapalım? Bence ordu kampını basalım hemen. Şu 3 saat diyor. 3 saat bittikten sonra ben şunu basarım. Şu yetişirse sonra bunu bir 4'e 5'e falan yollarım. En fazla. Şimdi bunu bastım. Ordumuz yükselsin. İsterseniz bir savaşa daha geçelim. Şeyi tamamlamak adına. Ay, ordumuz çıkmamış tamam. Eve dönelim. Pardon. Şimdi isterseniz inşaatçı köyüne geçelim. En son ben belediye binasını basmıştım. 3. seviyeye gelmişti. Şurada bunlar var. Ben her şeyden önce bunu dikmek istiyorum. Bazı savaşlar yapıp. Bakalım burada ne varmış? Kaynaklar var. 30 dakika ya. Süreleri çok uzun. Tamam, şunları dikelim. Öncelikle savunmamızı dikelim. Tuzaklar. 2 tane. Süre atalım. Düzeni bir sonraki videoda atmayı düşünüyorum. Burada 2 tane de bomba varmış. Belediye binasının arkasına doğru şöyle attık, tamam. Şimdi sırada ne var? Şunu ikinci seviye yükselttim. Hemen bir savaşa doğru geçelim.
Şimdi bir savaşa geçtik hemen. Şurada bir tane çift top var. Çift top okçularla yıkalım. Yıktık çift topu. Hemen yıkın. Yıktılar. Şunu da yıkalım. Bıraktım bütün barbalarımı. Oraya doğru. Umarım yıkarlar hemen. Şurada bir şey uçamadı. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum ve %91'i gördük. Etrafta bir şey yoktur. Tamam, %100 oldu. Rakip saldırıyor bize. Bakalım. Hızlı bir savaş oldu. Bakalım, izleyelim hemen. O da %100 almış. Eşit oldu maalesef. Hiç ganimet aldık. Bakalım ne oldu. Hayır, biz süreden kazanmışız. Hemen bir savaşa daha gidelim. Ganimetin pek önemi yok diyorum. Şuradan barbaları yağdıralım. Bence. Önce bir tane şöyle bıraktım. Bir tane şöyle bıraktım. Bombaların olduğunu biliyordum. Şimdi bütün hepsini şöyle bıraktım, 12 tanesini. Aslında 10 tane. Tamam. Yıksınlar. Belediye binasını yıkar mısınız? Yıktılar. %31 aldık. Tamam. Şunu da aldık hemen. Tamam, %39 aldık maalesef. Daha kavuklarımız olsaydı alırdık diyecektim. Tam %46 almış ama biz kazandık. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya gelelim mi? Savunmada ne var? Öncelikle şu duvarları alalım bence. Duvarlar en önemlisi. Alamadık şimdi. Tamam. Şeyi doldurduk. Ben şöyle şu alanı böyle boşaltıp abi boşaltacağım. Ve güzel bir düzen yapıp karşınızda olacağım bir sonraki videoda. Öyle düşünüyorum ve şimdi isterseniz bir savaşa daha geçelim. 170 var. Bu arada tüm günlük ganimetleri almışız. Bu arada saldırmanın bir anlamı yok dedim. Ve de şimdi şu topu basayım. Bir elması bitirdim. Şimdi savunma tekrar gelip ne alsak ne alsak.
Bence şu gizli Tesla'yı bir alalım. Bunu aldık. Tamam. Başka bir şey kalmadı sanırım. İstersen son bir savaşa daha gidip videoyu bitirelim. Şurada büyük ihtimal tuzaklar var. Şöyle bıraktım bir tane. Bıraktım bütün barbalarımı. Hepsini yıksınlar. Belediye binasına doğru yol alsınlar. Umarım yıkarlar. Çünkü bütün savunma barbaları belediye binasına giden barbalar vuruyor. Hadi son. Ya olmadı maalesef. Güzel bir savunma, güzel bir düzen yapmamız lazım bu arada. Bakalım şuraya. Yüzde kaç almış? Alır tabi abi. Düzen yok ki köyde. 6. seviye okçularla saldırmış adam bize. Alamadık bu savaşı. Neyse diyorum ve ben video dışında dal kavuğu da açalım. Açarım hemen. Sonra da şuradaki ordu kampını alırım. Bunu da alırım. Başka ne var? Bunları da bir sonraki videoya bırakmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. İsterseniz bir sonraki videoya da devam ederiz. Bugünkü videomuz böyleydi. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.